Konuşma. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugün yeni, aa, yine kuzenim de var yanımda. Şimdi ben size demiştim birinci bölümde buradan devam edeceğiz diye. Ve evet, dediğim gibi buradan devam ediyoruz şimdi.
Ben bir sürü demir buldum. Yaşlarımızı söylemeyeceğim mi?
Ya boş ver, dur şu an boş ver. Hop, zıpladım.
Demirlerim bitti. Aa.
Evet arkadaşlar, redstone bulduk. Lan ne dedim ben, redstone nerede? Redstone bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu koyduğum lav yavaşça gidiyor.
Ben bir, bir sürü demir buldum.
Oo arkadaşlar, maden
Havayı düzeltsen Allah aşkına. Sana kazma var mı?
var.
Tamam. yirmi sekiz tane demirim var.
Alacak.
Yok yok. Daha yok.
yirmi sekiz tane neyim var.
Tamam. Hayır, yirmi üç tane demirim var.
Oo, sen de hızlı buluyorsun ha. Ama artık buralar, buralarda demir çıkmıyor la.
O. Benim oraya gel. Ben geziyorum, çıkıyor. Bir tane bir falan.
Yok, bende, bende de bayağı çıktı az önce. Bayağı çıktı da. Geziyorum, çıkar birazdan. Arkadaşlar iki dakika bekler misiniz? Bir şey yapacağım da. Heh.
Lan demir yok. Ben burada sıkıştım.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Devam. Oo arkadaşlar.
Yapma. Bir daha video. Oo.
Burası bir işkence.
Tamam, çok iyi.
Hemen kapatalım bunu. Aa, redstone buldum. Aa, demir de bu. Aa, yanıyorum. Ölme. Tamam, bir canım var. Hasan. Arkadaşlar galiba Hasan'ın yine interneti gitti. Hasan. Hasan'ın bir sıkıntısı var internette. Ve evet, internete gitti, kapattı çünkü.
Evet, oyundan da çıktı. Neyse biz madenimize hemen devam edelim. Ee, arkadaşlar oyun bir şey oldu. Hemen geldim. Of. Oluyor. Aa, acıktık. Hemen yavaşladı karakter. Nam nam yapalım. Bu arada bu yolda bir şey yokmuş. Hemen diğer yola gidelim. Aa, demir var, yok. Altınmış. Hemen alalım. Vallahi alacağım, vallahi alacağım. Aa, az önce de ben buradan gelmiştim la. Neyse altın gördüm şimdi. Az önce göremedim. Ha, su var. Hemen yukarı çıkalım. Yukarı çık çık çık. İnşallah boğulmayız. Tamam, çıktık. Şimdi devam edebiliriz. Ama çok zor yollar ve düştük evet. Aynı yerdeyiz. Ama lapis var burada. Lapisleri alalım. İlla bir gün işe yararlar. Hayır.
Aha ve demir galiba. Evet, demir. Bayağı bir demirimiz oldu bu videoda. Ve önceki videoda bayağı bir demir buluyoruz. O evet, çok karanlık oldu şimdi. Işık koyduk. Çok dar yerlerden gidiyoruz ve bomboş. Geri dönüyoruz. Ve demir mi? Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, dokuz, on, on bir. On bir tane demir buradan çıktı. Baya fazla. Arkadaşlar bu arada,
İkinci bölüme devam mı ediyorum?
arkadaşlar burada şimdi Hasan geldi. Yine internet, internete geri geldi. Şimdi devam edeceğiz. Oo, arkada.
Abi bir kere de sen ara.
Ya oğlum ben oyundayım. Nasıl arayayım? Oyundan çıkar. Arkadaşlar beş tane demir bulduk. Güzeldir bayağı beş tane. Burada bakır var. Redstone almayacağım artık. Çok oldu.
Ben geldim mi?
Hayır.
Beni oyundan atıyor ama tekrar deniyorum, oyundan atıyor.
Geldi şu an.
Yok.
Bakır var, alalım. Oo, su var.
Elmas buldun mu?
Yok.
Elmas çok zor bulunuyor. Hala bulamadım.
Elmas.
Yalan atma.
Elmas buldum yemin.
Hasan o lapis dedi. Al bakayım bir ismine bak. Hasan yalan atıyorsan oyundan çıkarım bak.
Yemin ederim bak.
Kaz bakayım ismi lapis mi yoksa elmas mı?
Oha bir tane daha. Tamam bak kazacağım.
Bence lapistir o.
Oğlum gel gel. Gel.
Neredesin lan?
Ya sen neredesin?
Ben şu an madende bir yerlerdeyim.
Ben madendeyim. Sen üstlerde misin?
Koskoca maden. Yok, altlardayım ben. Oğlum koskoca madende birbirimizi nasıl bulacağız?
İşte öl öl. Yüksekten düş öl.
Tamam mı?
Ben lav, lav buldum. Tamam. Gel bak. Eve gir.
Evdeyim zaten.
Bekle. Geliyorum ben köylülerin orada da.
Kendi yatağıma tıkladığım için orada doğdum ben.
Lan kasma ya. Kasıyor.
Geldim. Göstersene elması. Hasan. Ya. Arkadaşlar bu çocuğun niye ki interneti gidiyor? Neyse gösteremedim. Bence lapisti ya. Elmas bulması biraz zor gibi. Oyunum çok kötü dondu lan. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Ben de bunları mutfağa açacağım. Yansınlar biraz. Mutfak nerede lan? Çok oda var. Aa, geri arıyor.
Tamam inanıyor.
Bekleyin arkadaşlar hemen geri gidiyor. Kaç tane buldun Hasan elması?
Ne? İki. Bir sana bir bana.
Hayır bekle, bana verme, bana verme. Göster sadece.
Oğlum dur sana verme. Ne?
Göstermen yeterli.
Tamam. Bekle gireyim. Geldim mi?
Hayır.
Tamam dur çık gir yapacağım.
Geldim.
Evet gel.
Sonunda yükleniyordu. Çok az kaldı.
Karşındayım.
Bak köylerin o alt yerinde. Heh.
Oo, iki tane bir de. Şanslısın ha, elmas bulmuşsun.
İnanmıyordun.
İnanıyorum dedim en son. Hayır hayır hayır, o ben, benim benim.
Hayır hayır. Sen lan.
Elması eritemezsin abicim.
Hayır, elması eritmeyeceğim. Demir. Bak şu en alttaki benim.
Bekle.
Bu en alttaki benim.
Tamam.
Diğer hepsi benim değil.
Bekle lan.
Benim tuvalet nerede lan? Bura aynı yerden geldik. Havayı düzeltsene.
Ne gerek var oğlum, madene gideceğiz.
Ah. Ben en alttayım. E abi.
Ben
E, bir tane daha elmas bulursam ben elmas kazma yapabiliyorum.
tamam yaparsın bulursun. Arkadaşlar burada da taş farmımız var. Bakın böyle kırdıkça böyle yenisi geliyor biliyorsunuzdur. Bu benimki, bu da kuzeniminki. Evet, buradan atlayacağım. Ucuyla tuttum merdiveni. Devam ederiz. Buradan ışık alalım.
Yarım kalbim var.
Üç tek ışık. Bir tane. Üç tane. Geldik yine. İsmi
Ya şimdi. Kömür buldum.
Ben bu sefer çok aşağılara indim.
Evet ben çok aşağılardayım. Sen de çok aşağılara gel. Elmas bulabiliyorsun orada.
Oğlum ben sana çok yakın.
Öldüm ya.
Aa, de.
Ya yeter şunların orada da
Hasan kendi o kırmızı yatağına tıklasan ölmezsin ama bayağı bir tıklayacaksın o kırmızı yatağına. Yoksa olmuyor.
Sekiz kere. Sekiz mi?
Ya tıkla işte biraz.
Ama burada zırhlar var. Niye oradan almıyorsun?
Arkadaşlar bayağı şeyin olduğu bir yere geldik. O demirler bulduk şimdi.
Bana çok kasıyor.
Hasan ben yüz bir tane demir buluyorum. On bir tane elmas buluyorum.
Ben buldum. Şansa bak. Ensar abi altlara git altlara.
Altlardayım zaten. Ha! Aa, çok korktum, düştüm sandım.
Ne oldu la?
Ya lav var burada. Düştüm ama tam düşmemişim.
Tam çıkıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela ben evin büyüklüğünü gösterdim mi?
Yok. Göstereyim başka bir bölüm.
Biraz da şu, şuraya doğru gidelim.
Altın var da altın almayacağım ya. Altın kazma yapsam hemen kırılıyor. Veya altın çapa yapsam hemen kırılıyor. O yüzden altınla bir şey yapmayacağım ben. Aa, la, lan kendimi kırdım. Lan ne diyorum ben?
Oha. Çok karanlık oldu.
Arkadaşlar yine bayağı bir var burada.
Arkadaşlar ben elmas buldum.
Yarım saat önce.
Arkadaşlar Hasan'ın yine internete gitti. Biz devam edelim. Almış ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki bloktan düştüm. Nasıl canım gidebilir ki? Neyse. Arkadaşlar kuzenim oyuna girdi de bir beni aratacağım. Bak tavuk. Bırak. Aa, ye onu. Ye. Hak ettin lan.